Buradaki konumuz çarpım sembolü olacak arkadaşlar. Çarpım sembolü toplam sembolüyle benzer nitelikler taşır. Yani çarpım sembolü de tanım kümesi tam sayılar, görüntü kümesi reel sayılar olan bir fonksiyon çeşididir aslında. Tıpkı e, toplam sembolünde olduğu gibi alt sınır, üst sınır ve fonksiyon olma özellikleri burada da geçerli olacak. Sadece değişkeni yerine yazdığınız zaman, alt sınır ve üst sınır aralığındaki ardışık değerleri yerine yazdığınız zaman tek fark aradaki işaretin çarpı olması. Şimdi mesela burada k eşittir birden on beşe kadar k ifadesi olduğunu söylemiş. Ne yapacağım? K yerine birden on beşe kadar değerleri yazacağım. Aradaki işaret çarpı olacak şekilde. Yani bir çarpı iki çarpı üç çarpı böyle devam edecek on beşe kadar giden çarpım. birden on beşe kadar giden çarpım bize tanıdık gelmiş olmalı. Bu ifade aslında on beş faktöriyele eşittir diyebiliriz. Şimdi buradaki kısımda şöyle bir parantez açalım. Mesela birden başladığı haliyle biz bunun on beş faktöriyele eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki orası beşten başlamış olsaydı ne olacaktı? K dediğimiz zaman bu ifade beş, altı, yedi devam ediyorum on beşe kadar giden çarpım olacak. Şimdi bunun on beş faktöriyele benzemesi için eksik olan ifadeler var. Neler eksik? bir, iki, üç ve dört eksik. Eğer ki ben bunun birden on beşe kadar gittiğini söyleyebilseydim bu ifadenin sonucu on beş faktöriyel olacaktı. Ama on beş faktöriyel diyorsam bu ifadeyi bir, iki, üç, dört çarpımı kadar fazla buldum. Ha, bu durumda ne yapacaksınız? Bu fazla bulduğunuz çarpımı e, sadeleştirmek adına bu ifadeyi bölmek zorundasınız. Yani on beş faktöriyel bölü dört faktöriyel diye ifade edebilirsiniz. Bazen test tekniğinde e, sorular karşınıza böyle çıkabilir. Devam edelim. İkinci örnekte k eşittir birden on beşe kadar üç üzeri k var. Yani bu ne demek? üç üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç. Böyle devam eden çarpım üç üzeri on beş ile son bulacak. E bundan sonrası bir üslü sayı sorusu aslında. Üslü sayılarda tabanlar eşitken kuvvetlerin toplanabilme özelliği vardı. Yani bir, iki, üç buradan on beşe kadar giden toplam olduğunu söyleyebiliriz. Hatta birden on beşe kadar giden toplam, to- toplam sembolünde hatırlayın. N çarpı n artı bir bölü iki yani on beş çarpı on altı bir bölü iki sebebiyle on beş çarpı sekizden üç üzeri yüz yirmiye eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Çarpım sembolünün bilmeniz bazen toplam sembolü ile ilgili kuralları kullanmanızı gerektire, gerektirebilir. Bu yüzden toplam sembolü çarpım sembolünün iç içe geldiği konularla dahil olmak üzere toplam sembolünü bilmemiz önemli.
Devam edersek, mesela buradaki soruda birden on ikiye kadar k kare eksi üç k'nın sonucunu istiyor bizden. Şimdi e, burada toplam sembolünde aradaki işaret artı veya eksi olduğunda parçalayabiliyorduk ama çarpım sembolünde böyle bir kuralım yok. Ara, yani aradaki işaret artı ve eksi olduğunda böyle bir kuralım yok. Şimdi bu durumda çarpım sembolünde genellikle arkadaşlar e, ifadeyi sıfır yapabildiğimiz durumlar var. Şimdi buradaki ifadeyi k parantezine aldığınız zaman k eksi üç. Sonucun sıfıra eşit olabilme ihtimalini inceliyorum. Bu sonuç ne zaman sıfıra eşit olur? K'nın sıfıra eşit olması halinde ve k'nın üçe eşit olması halinde. E sizin değerleriniz arasında k eşittir birden on ikiye kadar aralıkta olan de- değer sıfır değil de üç. E bu ne demek? Siz k yerine üç yazınca baştaki değerin ya da ondan sonraki değerin hiçbir önemi yok. Neden yok? Çünkü k yerine üç yazınca arada bir değer sıfır olacak. E çarpmada sıfır dediğiniz sayı yutan elemandı. Öncesi ve sonrası ile ilgilenmeme gerek yok. Dolayısıyla bu ifadenin sonucunun sıfıra eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani çarpım sembolünde öncelikle verilen ifadenin sıfıra eşit olup olmadığını kontrol edin arkadaşlar. Burada yaptığımız gibi k değerlerini bulacaksınız ve aralıkta bu değerin olup olmadığına bakacaksınız. Devam edersek yine benzer e, kuralı uygulayalım. Şimdi bu ifadenin sıfıra eşit olabilme durumunu inceliyorum. K eşittir eksi üçten ona kadar. İçerideki ifadeyi toparlarsak, yani çarpanlarını ayırırsak artı beşe eksi iki diye ayırıyorum. Yani k artı beş çarpı k eksi iki olacak. Şimdi bu ifadenin sıfıra eşit olması ne demek? Ya k yerine eksi beş yazıyor olmam lazım ya da k yerine iki yazıyor olmam lazım ki bu ifadenin sonucu sıfır olsun. Eksi beş ifadesi eksi üç ve on aralığında olmadığı için bununla ilgilenemem. Ama iki ifadesi eksi üç ve on aralığında olduğu için ve siz k yerine iki yazdığınız zaman bu ifadenin sonucu sıfırlanacağı için bu sorunun doğru cevabının sıfıra eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki soruda tıpkı toplam sembolünde toplam sembolünün mantığıyla alakalı olarak yaptığımız sorulardaki gibi çarpım sembolünde de buna benzer sorular var. Yani değerleri yerine yazıp sadeleştirme yapmamı gereken soru tarzı. Şimdi k yerine altıyı yazınca verilen ifadede yukarıda sekiz olacak, aşağıda da dokuz. Bir sonraki değer yani k yerine yedi yazmamı gerektirecek. dokuz bölü on. Bir sonraki değer on bölü on bir. Bu şekilde devam eden çarpım halinde son olarak k yerine yirmi dokuz yazdığınız zaman otuz bir bölü otuz iki olacak. E, çarpım durumunda gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız zaman dokuzlar, onlar, bir sonraki ifadede on bir birbirini götürecek. Toplam sembolünde de çok değinmiştik. İfade kendini bir bütüne tamamlamak zorunda. Buradaki bütünden kastımız pay ve payda. İlk ifadede pay kaldığı için son ifadede payda kalmak zorunda. Yani sadeleşmesi gereken ifade otuz bir olacak. Dolayısıyla kalan ifade otuz iki, İşlemi yaptığınız zaman sonuç sekiz bölü otuz iki ile eşdeğer. Sadeleştirme işlemini yaptığınız zaman bu ifadenin sonucu bir bölü dörttür diyebiliriz. Yine benzer soru tarzı. Şimdi öncelikle içerideki ifadeyi düzenlemeye çalışırsak, yani payda eşitlemekten bahsediyorum. Birinci kısmı k eksi iki ile genişlettiğim zaman yukarıda k eksi iki var, devamında artı iki bölü k eksi iki olacak. Yani ikiler de birbirini sadeleştirirse aslında çarpım sembolünün içinde k eşittir üçten on altıya kadar k bölü k eksi iki var diyebilirim. Şimdi yerine yazdığımız zaman ilk ifade üç bölü bir, bir sonraki ifade dört bölü iki, beş bölü üç, altı bölü dört böyle devam edecek. Son olarak on altıyı yerine yazdığınız zaman on altı bölü on dört olacak. Bir önceki ifadeyi de yerine yazarsak on beş bölü on üç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine sadeleştirmeleri yaptığım zaman burada dikkat etmeniz gereken parça parça sadeleştirme işlemi yapmıyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak üç değerini aşağıda nerede buluyorsam ona gelene kadar sadeleştirme işlemi yapmayacağım. Bir sonraki değer dörtler sadeleşecek, beşler sadeleşecek, altılar sadeleşecek. Yine bir bütüne tamamlayacak ama bu kez iki tane bütünden bahsedeceksiniz. Çünkü aşağıda iki tane payda kaldığı için yukarıda da iki tane pay kalmak zorunda. Dolayısıyla son ifadede on üç ve on dört sadeleşir. Kalan değerler de on beş çarpı on altıya eşittir diyebiliriz. Yani bu ifadenin sonucu on beş çarpı on altının yukarıda bulunmasını, aşağıda da bir çarpı ikinin bulunmasını gerektirecek. Sadeleştirmeyi ve çarpma işlemini yaptığınız zaman bu ifadenin doğru sonucunun yüz yirmi olduğunu söyleyebilirsiniz. Logaritma fonksiyonunu toplam sembolünün içine de katmıştı. Burada da çarpım sembolünün içine katmış. Yine olayın mantığıyla alakalı bir soru aslında. dörtten başlayıp altmış üçe kadar ardışık değerleri yazıyorum. dört tabanında beş. Bir sonraki değer beş tabanında altı olacak. Çarpı bir sonraki değer altı tabanında yedi. Bu şekilde devam eden değerler son olarak altmış üç yazmam gerekecek. altmış üç tabanında altmış dört. Şimdi logaritma ile ilgili bir hatırlatmaya daha değinelim. Logaritmada A, çar-, A tabanında B, bir sonraki değer B tabanında C iken çarpım durumunda birinin tabanı ve birinin logaritması birbirini götürüp verilen ifadenin logaritma A tabanında C'ye eşit olduğunu söyleyebiliyorduk. Şimdi buradaki soruda bunu kullanırsak beşler birbirini, altılar, yediler birbirini götürecek. Yine ifadenin bütününü tamamlarsak aşağıda taban kaldığı için son ifadede logaritması alınan sayı kalmak zorunda. Dolayısıyla bu ifadede taban olarak dört, ku-, e, logaritması alınan sayının da altmış dört olduğunu söyleyebiliriz.
altmış dört sayısını dördün kuvveti cinsinden yazmaya çalışıyorum. dördün üçüncü dereceden kuvvetiydi. Logaritma kuralı sebebiyle üçü başa atınca bu ifadenin üç çarpı logaritma dört tabanında dört olduğunu, bu ifadenin sonucu da bire eşit olduğu için sonucun üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çarpım sembolünün bir özelliğiyle devam edelim. Şimdi çarpım sembolünün değişkeni, yani alt sınırı belli eden ifade K. İçerideki ifade C. Bunların alakasız olduğu zaman da ifadenin sabit terime dönüştüğünü toplam sembolünde söylemiştik. Şimdi burada da aynı şey geçerli olacak. Ama çarpım sembolünde aradaki işaretin çarpı olması sebebiyle bu soru bir üslü sayıya dönüşecek arkadaşlar. Normalde toplam sembolünde işte K eşittir R'den N'e kadar C gibi bir ifade olduğu zaman aradaki terim sayısını, yani n eksi R artı bir ile C'yi çarpıyordunuz. E, bu kez e, ifade çarpım sembolü ise buradaki terim sayısını kuvvet olarak yazacaksınız arkadaşlar. Kuvvetlerin toplanması sebebiyle bunu söylüyoruz. Çarpım sembolünde kuvvet olarak, toplam sembolünde katsayı olarak yazılacak. Terim sayısı denilen ifade. Soruya geçersek n artı bir, a artı birden n artı bire kadar dört. Değişkenim k, içeride k'ya bağlı bir şey olmadığı için dördün üzerine aradaki terim sayısını yazıyorum. Son terim n artı bir. İlk terim a artı bir. Eksiyi de dağıtırsak eksi a eksi bir diye düşüneceğiz. Bir de formülden gelen artı bir diye bir ifade vardı. Aynı şeyi eşitliğin diğer kısmı ile ilgili yapıyorum. Yine değişkenim k, içeride k'ya bağlı bir şey olmadığı için sekizin üzerine e, terim sayısını yazacağım. Son terim n artı iki. İlk terim a artı üç ama formüldeki eksiği içeriye dağıttığınız zaman eksi a eksi üç olacak. Bir de formülden gelen artı bir değeri vardı. Şimdi sadeleştirme işlemlerini yaptığınız zaman dört üzeri n eksi a artı bir. Birinci kısımda, ikinci kısımda sekiz üzeri. Buradaki ifadeler zaten birbirini götürecek. N eksi a kalacak. Bundan sonrası üslü sayı sorusu. İkisini de iki tabanında yazarsam bu ifade ikinin karesi, dolayısıyla kuvvete ikiyi dağıtmamı gerektirecek. Yani iki n eksi iki a artı iki oldu. sekiz sayısı ikinin kübü. Bu da kuvvete üçü dağıtmamı gerektirecek. Yani iki üzeri üç n eksi üç a. Üslü sayılarda tabanlar eşitse kuvvetlerin eşit olması gerektiğini biliyoruz. Yani bu neyi gerektirecek? iki n eksi iki a artı ikinin üç n eksi üç a'ya olmasını. Bana a'nın n cinsinden eşitini sormuş. O zaman bu a'yı yalnız bırakmam anlamına gelir. A'yı bir tarafa topladığım zaman artı olarak geçeceği için sonuç a'ya eşit. N'leri de bir tarafa topladığınız zaman üç n eksi iki n'den n oldu. E burada kalan sabit terimi de onun yanına gönderdiğiniz zaman demek ki a'nın n eksi iki eşit olduğunu söyleyebilirmişiz.
Çarpım sembolünün özellikleriyle devam edelim. Toplam sembolüne benzer nitelikler taşıdığını söylemiştik. Ee, hem onları hatırlayalım hem de aradaki geçişi yapmış olalım. Şunu hatırlarsak k eşittir birden n'e kadar c, k gibi bir ifadede c sabit sayısını siz katsayı olarak başa alabiliyordunuz. Çarpım sembolünde değişken k buradaki c sabit sayısını başa alırken aradaki terim sayısını kuvvetine yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yani c üzeri n diye bunu başa alabilirim. Toplam sembolünde bir sorun yoktu. Direkt c'yi başa alabiliyordunuz ama burada bunu yapamayacağım. E, toplam sembolünde aradaki işaret artı olduğu zaman, A K artı eksi olduğu zaman siz bunları parçalayabiliyordunuz. A K artı eksi B K diye. E, buradaki çarpım sembolünde bu kuralı uygulayabilmeniz için aradaki işaretin çarpım ya da bölüm olması zorunlu. Parçalama durumunda aradaki işaret çarpı veya bölüyse ayrı ayrı çarpım sembolleri durumunda yazabiliriz bunu. Toplam sembolünde tıpkı sınırları parçalama özelliği olduğu gibi burada da var. Tek dikkat etmemiz gereken şey sınırların birbirini takip etmesi gerektiği, yani ardışık olması gerektiğiydi. Bu özellikleri uygulayabileceğimiz sorularla devam edelim. Şimdi k'nın kübü ve üç üzeri iki k gibi bir ifade var. Şimdi aradaki işaretin çarpı olması sebebiyle ben bunu ayrı ayrı çarpım sembollerinde hesaplayabilirim. birden üçe kadar k'nın üçüncü dereceden kuvveti k eşittir birden üçe kadar üç üzeri iki k diye ayırabilirim. Şimdi bu kısmı hesaplarken birden üçe kadar değerleri yerine yazacağım. birin kübü, ikinin kübü ve üçün kübü. Buradaki ifadede de k yerine birden üçe kadar değerler yazacağım. üç üzeri iki, ikiyi yerine yazınca üç üzeri dört, üçü yerine yazınca üç üzeri altı olacak. Aradaki işaret çarpı. Şimdi kuvvetler aynı olduğu zaman tek parantezde yazabiliyordunuz bunları. Üslü sayı sorusuna dönüştü bundan sonrası. Yani siz bunu bir, iki, üç üzeri üç diye. Burada da tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri toplarsak üç üzeri iki artı dört artı altı diye yazabiliriz. birden üçe kadar giden çarpım üç faktöriyel diye de gösterebilirsiniz. Sonucu da hesaplayabilirsiniz. Hiç fark etmez. üç faktöriyelin üçüncü dereceden kuvveti. Burada da üç üzeri kuvvetleri toparladığınız zaman on iki vardır diyebiliriz. iki bin on bir L Y S sorusuyla devam edelim. Çarpım sembolü içinde bir ifade vermiş. Oluşan sonucun on üzeri m ile tam bölünebildiğini söylüyor. M'nin alabileceği, bu koşula uygun m'nin alabileceği en büyük tam sayı sormuş. Şimdi yine çarpım sembolünün mantığıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Sadece ardışık olacak şekilde değerleri yerine yazmamı gerektiriyor. N yerine birden yediye kadar değerleri yazıyorum. N yerine bir yazdığım zaman ilk ifade beş.
ikiyi yerine yazınca sekiz olacak. üçü yerine yazınca on bir. Dikkat ederseniz üçer üçer devam ediyor. Bir sonraki değer on dört, on yedi, yirmi ve son olarak yediyi yerine yazdığım zaman yirmi üç olacak. Şimdi on üzeri m dediğiniz sayının içinde bunu toparlayabilmem için ihtiyacım olan şeyler ikiler ve beşler. Sadece ikinin ve beşin bulunabilme ihtimalinin olduğu sayılarla ilgileniyorum. Yani beşi alabilirim, sekizi. on bir asal sayı olduğu için bununla ilgilenmeme gerek yok. on dördün içinde iki var, ilgilenebilirim. on yedi yine bir asal sayı olduğu için ilgilenmeyeceğim. yirmi olabilir ve yirmi üç ile ilgilenmiyorum. Şimdi her birini kuvvet olarak top, e, yazarsak burada beş, sekiz dediğiniz sayıda ikinin kübü var. on dört dediğiniz sayıda bir tane iki, bir tane yedi var. yedi ile ilgilenmeyeceğim. yirmi dediğiniz sayıyı dört çarpı beş gibi düşünürseniz ikinin ikinci dereceden kuvveti, bir tane de beş var. Son olarak oluşabilecek sayılara bakıyorum. ikiden üç tane, bir tane ve iki tane toparladığım zaman iki üzeri altı olması anlamına gelir. beşten de iki tane oldu. Şimdi bakın tekrar ediyorum. Neden sadece ikiler ve beşlerle ilgilendim? Çünkü on dediğim sayının içinde çarpım durumunda sadece bunlar var. Şimdi peki bunu nasıl toparlayacağız? Şimdi sayılar kuvvetler küçük olduğu için çarparak da yapabilirsiniz ama buna lüzum yok. En son on diye toparlamanızı gerektiren ifadede kuvvetlerin eşit olmasını istersiniz. Yani siz iki üzeri iki ile beş üzeri ikiyi on üzeri iki diye toparlayabilirsiniz. Kuvvetler eşit olacağı için. Ama burada kuvvetler farklı. Belirleyici olan şey arkadaşlar kuvveti küçük olan olacak. Yani siz bunu son olarak on diye toparlamaya çalışırken altı ile değil de iki ile ilgileniyorsunuz. Yani burada on üzeri iki, buradaki iki tane ikiyi kullandınız. dört tanesi de açıkta kaldı. Dolayısıyla iki üzeri dört diye bırakabilirsiniz ama iki üzeri dört ile zaten ilgilenmenize gerek yok. Yani on üzeri iki dediğiniz sayıda m denilen kuvvet, yani e, onun üzerindeki sayı en büyük değeriyle üçe eşittir diyebiliriz. İç içe çarpım sembolüyle devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar işin içinde çok fazla formül yok e, çarpım sembolünde, toplam sembolündeki gibi. Yerine yazdığınız zaman zaten formülize etmenize de gerek yok. Neler oluşabileceğini görüyorsunuz. Şimdi e, bu ifadeye bakarsak iç içe çarpım sembollerinde en içteki ifadeden başlayacaksınız. Yani ilgilenmem gereken ilk kısım burası olacak. Aradaki işaretin çarpı olması sebebiyle biz bu toplam sembolünü parçalayabiliriz. Pardon, çarpım sembolünü. Yani nasıl olacak? P eşittir dörtten otuz sekize kadar P üzeri iki artı bir ve çarpım sembolü P eşittir dörtten otuz sekize kadar iki üzeri K eksi sekiz diye.
Peki bundan sonrasında ne yapıyoruz? Şimdi buradaki ifadede P'ye bağlı değerler var. Peki ikinci kısımda ne var? P'ye bağlı değişken, e, içerideki değişken K olduğu için P'ye bağlı bir ifade yok. Yani içerideki ifadeyi sabit terim gibi düşünüyoruz. O zaman şu kısmı, yani ikinci kısmı hesaplarsak bu ne anlama gelecek? iki üzeri K eksi sekizin üzerine terim sayısını yazacağım. Terim sayısı otuz sekiz ve dört aralığındaki değerler. Son terim eksi ilk terimden otuz dört artı birden otuz beş olacak. Şimdi biraz daha düzenli olacak şekilde yazarsak. Bakın ilk kısma hiç dokunmadım. K eşittir ikiden on üçe kadar. Bu ifadeyi öncelikli olarak yazıyorum. Çarpım durumunda çünkü hangisini önce yazdığınızın bir önemi yoktu. Değişme özelliği olması sebebiyle. otuz beş çarpı P eşittir dörtten otuz sekize kadar P kare artı bir. Şimdi en başında söylemiştik. Mümkün olduğunca ifadenin sonucunun ne zaman sıfıra eşit olduğunu söyle, e, düşünün. Şimdi ikinci kısımda ifadenin sonucu hiçbir zaman için sıfır olamaz. Çünkü P'nin karesi dediğin sayı zaten pozitif, daima pozitif, için negatif olsa da e, ve üzerine bir ilave etmeniz sonucu daha da pozitif yapacak hatta. Şimdi ilk kısma geri dönersek iki üzeri k eksi sekiz. iki üzeri k eksi sekizin sıfıra eşit olması için iki üzeri k'nın sekize, bu da k'nın üçe eşit olması demek. Ha, bu ne demek? K yerine üç yazınca burası sıfır olacak. E, çarpım durumunda buranın sıfır olması sonucu sıfırlamak için yeterli. E, K yerine üç sizin e, sınırlarınızın arasında var. Yazacağınız değerlerden biri. Dolayısıyla öncesi ve sonrası ile ilgilenmenize gerek yok. K yerine üç yazdığınız zaman bu ifade sıfırlanacağı için komple bu ifadenin sonucu sıfırdır diyebiliriz. Çarpım sembolünün bir diğer özelliğiyle devam ediyoruz. Eğer ki çarpım sembolünün değişkeni bizim üslü sayımızın kuvvetiyle alakalıysa bu kuvvet olarak yukarıya toplam sembolünü taşımam anlamına gelecek. Soruyla ilgili ne demek istediğimize biraz daha e, değinelim. Şimdi burada k yerine birden dokuza kadar değerler yazıyorum. Peki neden bunu böyle yapıyoruz? Küçük bir örnekle bahsedelim. Mesela üç üzeri k, toplam sembolü değil pardon, çarpım sembolü olacak şekilde k eşittir birden on sekize kadar olsun diyelim ki. Bu ne demek? üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç böyle devam eden çarpımla üç üzeri on sekiz son terim. Üslü sayıda tabanlar eşitken kuvvetler toplanıyordu. Artı iki, artı üç, artı on sekiz. E dikkat ederseniz birden on sekize kadar giden toplam. Siz bunu toplam sembolünde k eşittir birden on sekize kadar k diye ifade edebilirsiniz. Yani yaptığınız şey, eğer ki değişken kuvvetle alakalıysa çarpım sembolünü kuvvetin başına toplam sembolü almak olacak. Soruya dönersek Burada üç üzeri beş k eksi dört var. Yine k dediğiniz değişken kuvvetle alakalı olduğu için bunu üç üzeri toplam sembolünde k eşittir birden dokuza kadar beş k eksi dört diye düşünebilirim. Şimdi bundan sonrası toplam sembolünü hatırlamamıza bağlı arkadaşlar. Hatırlayın, aradaki işaret artı ve eksi olduğu zaman siz bunu parçalayabiliyordunuz. Hatta katsayı başa gelebilecek şekilde. Yani beş k eşittir birden dokuza kadar k eksi k eşittir birden dokuza kadar dört diye. Devam ediyorum. üç üzeri beş çarpı k dediğiniz formül neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani burada dokuz çarpı on bölü iki olacak. Eksi. Buradaki değişken k içeride k'ya bağlı bir değer olmadığı için sabit terim ve alt sınırın bir olması sebebiyle direkt üst sınır ve içerideki değeri çarpabiliyorduk. Yani otuz altı olacak. Sadeleştirme işlemini yaptığım zaman beş. yirmi beş ile dokuzu çarptığım zaman yüz kırk beş. yüz kırk beşten de otuz altıyı çıkardığınız zaman bu ifadenin sonucunun üç üzeri yüz dokuza eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu kez iç içe olan şey toplam sembolü altında verilmiş arkadaşlar. Yine yapacağımız şey aynı aslında. Ee, içteki sembolden içteki sembolle ilgilenip dışa doğru çık- çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi içerideki sembolde değişkenim k. Bunun içindeki fonksiyonda k'ya bağlı bir değer olmadığı için bu ifade benim için sabit terim olacak. Sabit terimde ne yapıyorduk? Terim sayısı ile ilgileniyorduk. Terim sayısı da son terim kırk dört. Eksi ilk terim eksi on, bir de artı bir olacak. İşlemi yaptığınız zaman ifadenin elli beşe eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman n eşittir birden üçe kadar elli beş katsayısıyla n eksi bir çarpı n eksi iki var. Şimdi buradaki değerlerde birden üçe kadar uzun uzun hiç e, çarpım sembolünü dağıt, pardon aradaki işaretin çarpı olması sebebiyle dağıtmıyorum da n yerine birden üçe kadar değerleri yazıyorum. Tekrar ediyorum, az sınır yazacağım için. N yerine bir yazarsanız n eksi bir sıfırlanacak. Dolayısıyla ilk ifade sıfır. Bir sonraki değerde n yerine iki yazdığınız zaman n eksi iki sıfırlanacak bu kez. Buranın sıfır olması yine sonucu sıfır yaptı. Son olarak n yerine üç yazarsam başında elli beş katsayısı var. üç eksi birden iki, üç eksi ikiden de bir olacak. elli beş çarpı ikiden bu sonucun yüz ona eşit olduğunu söyleyebiliriz. İç içe bir diğer toplam sembolü sorusu. Yine içeriden dışarıya doğru çıkıyorum.
N eşittir birden dörde kadar. Şimdi değişkenimiz m. Bu ifadede ilgileneceğim e, tek değer iki m olacak. Bunun dışındaki her ifade, yani üç n artı dört ifadesi benim için sabit terim olacak. Buna göre parçalıyorum. Yani m eşittir eksi ikiden bire kadar iki m'i ayrı hesaplayacağım. Artı m eşittir eksi ikiden bire kadar eksi üç n artı dördü ayrı hesaplayacağım. Şimdi buradaki kısımda eksi ikiden bire kadar fazla değerler olmadığı için tek tek yerine değerleri yazarak düşünebilirsiniz. Yani bu ne anlama gelecek arkadaşlar? Eksi iki yerine yazınca eksi dört. Eksi biri yerine yazınca, sıfırı yerine yazınca ve biri yerine yazınca oluşan değerler buna eşit olacak. İkinci kısımda değişkenimiz m, içeride m'ye bağlı bir şey olmadığı için sabit terim olduğunu söyledik. Bu durumda yapmamız gereken şey de terim sayısı ile ilgilenmekti. Buradaki terim sayısı son terim eksi ilk terimden üç artı birden dört olacak. Yani bu ne demek? dört ile içerideki ifadeyi çarpmanız demek. O zaman ifadeyi tek toplam sembolüne indirgemiş oluyorsunuz. İkiler birbirini götürdü. Burada eksi dört vardı. dördü de içeriye dağıttığınız zaman eksi on iki n artı on altı oldu. Toplam sembolünün içindeki fonksiyonu toparlıyorum. N eşittir birden dörde kadar eksi on iki n artı on iki oldu. Yine toplam sembolünün kuralını uygularsak, yani parçalama kuralını uygularsak, eksi on iki katsayısını başa aldım. N eşittir birden dörde kadar n diye. İkinci kısımda n eşittir birden dörde kadar on iki diye parçaladım. Şimdi ifadenin sonucunu hesaplıyorum. Eksi on iki etkilenmeyecek. birden dörde kadar n. K eşittir birden dörde kadar k ile aynı şey. Burada üst sınır olarak dördü belirlediği için dört çarpı beş bölü ikidir diyebilirim. İkinci kısımda alt sınır bir, direkt üst sınır ve içerideki ifadeyi çarpıyorum. Dolayısıyla kırk sekiz olacak. E buradaki hesaplamaları yaptığınız zaman e, eksi yüz yirmi artı kırk sekiz. Çıkarma işlemini yaptığınız zaman da e, eksi yetmiş ikiye eşit olduğunu söyleyebilirsiniz.